Of! En sevmediğim şey başıma geldi ya.
Ne geldi?
Çözüldü. Her şey aşağı düşüyor ya.
Oynuyorum abi.
Tamam, Heaven Heaven aim'liyim. Heaven.
Nice be. Ben çözeceğim.
Ulti var benim sonunda. Niye bu gol attı?
Oh no. Yapacağın işi var ya.
Ben onu bridge sandım ya.
Abicim neye gülüyorsunuz?
Arka arka arka.
Üf! Üf!
Reyna'ya bir
Ayakta kalan son oyuncu.
Temizdi hocam. Benim bu sanki...
Hayır ya, Çözüyor.
Hayır.
Beni salmazsanız adam
Ha, belki yayının bitrate'i falan düşük. Benim değil yani, yayını verin. İyiydi iyiydi. Aha!
Dostum Enes seni seviyor.
Abi. Ya üç yüz tane güzel hareket var.
Abi o kadar da iyi vuruşlarımız var
Oğlum manyak manyak oynadım ya. yirmi otuz tane.
Her seferinde.
Oğlum ne her seferinde, yalan mı söylüyorsun? yirmi otuz kilo aldım ben iki oyunda da ya. Oğlum hep ikinci değil miydim ben bu oyunlarda?
Hayır.
Lan ikisinde de ikinciydim lan.
Hayır.
Abicim Valo... Gö... Valorant stat gösteren bir yer var mı site?
Bence hiç gösterme, orada sıfır on yedi görünecek.
Var,
Var, valorant, Tracker, Tracker var evet.
Abi sıfır on yediyi görmeyen kalmaz zaten. Kendine müzisyen. Kendine müzisyen.
Hayır ya, müzisyen. B B L müzisyen.
Hashtag pro bir de.
Makav sen yeni mi uyandın gülüm?
Evet, gerçekten yeni uyandım.
Ne diyor ya, bu ne ya? Kapat abi. Ha, o üsttekini. Bununla bağlarsam bir şey olur mu?
Kemal yaz, Nickini. Nickini düzgün yazsana.
Abicim. Bu benim...
B B L büyük B B L.
Ha.
Boşluk, M büyük Ü ile müzisyen.
B B L Müzisyen.
Hashtag pro.
Amma çok varmış.
Hashtag yapmayı bilmiyor musun?
<laughs> Nasıl yani ya?
Abi söyleyeyim mi?
Söyleyeyim mi?
Buldum buldum. Hah. Hashtag Pro.
Pro.
Bu hashtag Pro da sadece biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Sadece Riot verebiliyor. Siz alamıyorsunuz elle.
Sen profilini gizli yapmıştın.
Bağla.
Profilmiş.
Bağla. Profil niye gizlediysen kanka amına koyayım. Yani biri seni tracklese ne olacak? E-sporcu musun?
Abicim gizliliğe önem veriyorum demek ki. Ya neyse ya. Açar izlersiniz abi.
Bağla bağla. Bağla oraya açabiliyorsun.
Bağlamayacağım.
Dur ben çözeceğim o işi bekle.
Son on saniye. Yerinde. Gözlerini kapatın.
Yere gömdü oğlum şeyi. O öyle mi atılıyor lan? Ben onu hep havaya atıyorum.
Neyi?
O öyle mi atılıyor şey? Reis'in köre şey. Eee Gacının ismini unuttum ya. Reyna'nın Reyna'nın şeyi. Körü.
Körü.
Ha, yeri yerin dibine at.
Tabanca. Ayakta kalan son oyuncu. Düşman kaldı.
İyi, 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 iyi.
Yapma onu işte. Niye onu yapıyorsun ki?
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
Rakibimiz bunlar mı?
Aa, Fr- F- Fransa kendi topunu sıktı.
B'de
Helal lan abi. Helal oğlum.
Bizim takıma geldiğinde kanka kim
Oğlum şeyde elli oldu adam.
Yeni atladım ben.
Hareket.
Bir, bir, bir elbow bir city geliyor.
Hareket.
Hareke.
Bekliyoruz hareket.
Tike gelecek şimdi.
City geldi.
Hareket.
Tike S.
Helal lan sana.
Ne diyorsun ya? Tike S ne ya?
Ali sen kesin çocukken hecelemeyi beceremiyordun değil mi?
Mal mısın sen ya?
Sen kesin kesin var ya beceremiyordun ha.
Öyle mi heceleniyor? Bir geri alır mısın? Öyle mi heceliyorsun sen?
Kesin. Abicim biliyorum hareketi kes.
Ee,
Sen kesin yapamıyordun ama.
Lan sen yanlış yaptın. Ben ne alakası var?
Dikkat. Hızlı.
Ah, he's main stuff.
Sen ne- oğlum ben er, ö- okumayı çok erken söktüm ha.
Kaçta? Ben beş yaşında.
Nerede beş yaşında söktün? Amına koydum. Ben ten izlerken mi söktün? Nerede söktün ya?
Vallahi beş yaşında söktüm okuma yazmayı.
Nasıl abi beşte söktün ya?
Tabelaları okuyormuşum. Arabada.
Allah tarafından mı inmiş?
Yoldaki. Yo, annem evde öğretiyormuş.
Oku.
Annem evde öğretiyormuş.
<laughs> Tövbe. Nasıl yani? He, sana evde eğitim.
Annem beş yaşında okuma yazmayı öğretmiş bana.
Abi nasıl olabilir bu? Hala sökmedim diyen var. <laughs> Nasıl yani? Hala bilmeyen var mı tam olarak okuyamayan? Benim yazım hiçbir zaman güzel olmadı abi ya.
Benim de çok kötü. İnanılmaz kötü ama.
Yazım hiç güzel olamadı. Mesela İlayda'yı çok kıskanıyorum, kız kardeşim. Böyle onun güzel yani. Çok güzel yazar.
Oğlum ben yazısı kötü bir kız tanımadım. Niye böyle?
Abi çünkü özen gösteriyorlar. Yaptığı işlere özen gösteriyorlar abi. Bahar iyi mi yazarsın?
Evet.
Bak mesela Macao. Macao.
Alo. Alo. Ha.
Uyudu yarak. Heh.
<laughs> Ya, ben kendi yazımı bile okuyamıyorum bazen.
Bak abi. A- var mı mesela iyi yazan? Anlayız. İyi yazar mısın mesela?
Hani özendiğimde iyi yazarım da normalde böyle le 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 geçerim yani.
O ne demek ya?
Ben özendiğimde de yazamıyorum.
Yani hızlıca ben de ben özendiğimde bir proje falan çıkartacağımda iyi yazarım ama normalde hızlı hızlı yazarım yani. Çok ben de okuyamam.
Ben hatta özendiğimde yazamıyorum.
Abicim benim böyle hani eski mağaralarda falan buluyorlar ya. Yazı değil de böyle hani olay örgüsünü anlatır bir çizim.
Aynı, aynı.
Benimki öyle bir şey oluyor amına koyayım yani.
Doktor bir şey yazıyor ama sadece doktor okuyabiliyor ya. Öyle bir şey.
Benimki mesela benimkini doktorlar okuyor Ali.
Benimkini kimse okuyamıyor.
Aynı dil mi geliyor yani, yakın mı hissediyor?
Benim yazdığımı doktorlar okuyabiliyor evet. Orhun kitap. Çivi yazısı gibi vallahi bak öyle gibi ya.
Ya şey geliyor mesela.
Kejans yazmış bak, nickini Kejans yap.
Kapıya mesela bir kargo geliyor kanka.
Evet.
Ali Mert Atay yazıp imza atacağım ya.
Hı.
İki sayfa var. Birinci sayfaya yazdım Ali Mert Atay'la ikincisinin alakası yok. Adam diyor ki buraya başka bir isim mi yazdın?
Abi ben bir keresinde vizeden mi pasaport mu bir şey reddedim. A, o şeyi adını soyadını imzanı atıyorsun ya. Kemal, Kemal, Kemalcan Pa- Palak yazmışım.
Nasıl yani ya?
Kemalcan Palak ya. R'yi unutmuşum ananı sikeyim. Bu bu değil demişler. Reddetmiş. Palak niye yazıyorsun abi? Hani mesela o yazım kötü de değil, anladın mı onun sebebi? Eksik yazmışım amına koyayım.
İmzan güzel mi?
İmzam çok güzeldir. İmzam şekildir. Ama imza biraz şey ya böyle hani ikonik de olması lazım şimdi biz de Türkiye mal olmuş insanlardan birisi olarak.
Anlayışım. Bildin mi? Anladın mı? Hani imza at, imza at diyorlar ya. Ama çocukluktan bu yana güzeldi ya imzam. Çünkü benim çok erken yaşta şirketim oldu falan. on sekiz yaşına girdiğim anda şirketim oldu. Babam dedi ki güzel bir imza yapmamız lazım falan sana. Öyle yani imzam var oldu. Güzeldir ya imzam. Bak şöyle şöyle şöyle. Bak şunu şöyle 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 çektim. Ondan sonra rrrr yaptım. Sonra böyle yaptım. Sonra böyle yaptım. Gibi düşün.
Biraz daha detaylı anlatır mısın abi imzanı?
Bir beyaz kağıda
Attı geçen
Ne yapacaksın? Vergi borcumu ödeyeceğim ama. Palak L T D J T I. <laughs> Yanlışlıkla iş şirketim de öyle açıldı. Palak. <laughs> Güzeldir güzeldir. İmzamı severim yani. Bir de şey duruyor böyle mesela bir etkinliktesin böyle işte fuar olur bilmem ne olur imza attırıyorlar ya böyle ünlülere falan. Diğerlerinki leleley imzalar duruyor, benimki böyle şekilli yani belli oluyor. İmzanın altına da isim yazarlar ya böyle, oraya da keçi yazı veriyorum.
Oha!
Kalan son oyun.
Bu nasıl bir ölme?
Güzel tabi lan.
Helal Çido. Mid'e bakıyorum.
Buz da fena oynuyor ya.
Helal be.
Bekle bekle. Flash'ın.
Çekilin yolundan. Yerde.
Helal helal lan.
Sal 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 sal.
Valo oynarken ben de şu mouse koyayım mı size ya? Bir tane mouse cam hazırlayayım. Valo malo girdiğimizde böyle F P S falan. Şöyle bizim de gözüksün şurada.
He.
He ne? Ne var abi? Bende de gözüksün. Özendim amına koyayım.
Şey de koy. Hangi tuşlara basıyorsun klavye?
Tamam koyarım.
O üstten geliyorlar şey mutfak.
Eşref dayı gibi mi hareket eder senin mouse? Yok abi o, mesela adamın mouse alanı çok geniş yani. Şöyle hani şöyle düşün mesela şunu bir işte
sen sadece böyle bilekten büküyorsun değil mi?
Mesela şu Ferit'in mouse alanı, tamam mı? Şu gösterdiğim Ferit'in mouse alanı. Benimki şöyle falan. Mouse sığıyor. Şura, şurada mouse olduğunu düşün. Bir de şöyle hafif yana sağa sola gider yani. O kadar. Abi benim masa kalabalık. Bak burada bu efendime söyleyeyim bu var. Ondan sonra bu gözlüğüm var. Güneş gözlüğü ne olur ne olmaz. Burada kahve var. Efendim söyleyeyim Stream Deck var. Mesela bu var. Burada ekstra bir tane mesela. Burada mikrofon var. Efendime söyleyeyim burada mesela sonra e, şunu büyüler için kullanıyorum. Böyle bir şey var. Efendime söyleyeyim sonra bak burada iki tane lens var.
Büyüler mi?
Bak iki tane şöyle lens var. Ondan sonra burada çok şey var ya. Benim masanın üstü dolu dolu olduğu için şurada ses meslelele aletleri falan, şunlara basıyorum ediyorum falan. Böyle şeyler var. Bir mikrofon şurada. Böyle bir dolu yani, anladın mı? Bir?
Zamanı bükmek için ya o. Strange'in şeyi var ya, zaman taşı. O işte. Peçeteyi göstersene. Peçete yok abicim. Peçete yok. Peçete şu, şu var da bunu az önce gözlüğümü sileyim diye aldım ya içeri. Ondan dolayı bu var yani.
O yeter sana zaten.
Bu kadar benim bak şunun ucunda. <laughs> Şuradaki damla tanesini gördün mü? O kadar. Çalışmıyor ya. <laughs>
Çalışmıyor.
Bağırım kapat kulağını. Bak hemen böyle şakalarda kapat kulağını.
Yani kızın yanında ko- utanmıyor musun?
He?
Utanmıyorsun değil mi kızın yanında böyle konuşmaya?
Hiç.
Hiç.
Hiç. Bende bir de çocukluktan beri böyle hiç yok.
Arlanma, arla hiç. Hiç yok. Şeyde yapıyor musun?
Hiç yok abi.
Misafirlikte falan da konuşuyordun. Böyle her yerde.
Her, her yerde, her yerde hiç. Sıfır. Sıfır ya. O çocukluktan kalma bir şey. Şimdi hani o, o terbiye ile alakalı bir şey değil ya. O mesela ya şimdi hani siz böyle çıkardığınız efendime söyleyeyim teneffüslerde falan böyle top oynardınız erkeklerle muhabbet, sohbet, kavga, dövüş ortam falan olurdu ya. Her teneffüsü ayrı bir olay falan. Ortaokul, ilkokul falan düşün. Hani ben mesela kızlarla takılırdım orada genelde.
Hı hı.
Yani efendim söyleyeyim böyle muhabbet olsun. Voleybol falan oynanır. Anladın mı? Hani öyle bir ortam olduğu için genelde gay miyim yani? O ne demek? Ne alakası var abi? He, sen o top çocuklardansın. Yo. Ben o herkesin kız gördüğünde suyu akıp <laughs> diye kaldığı çocuklardan değilim, anladın mı? Ben gayet iletişimimi kuran, o yaşlarda da sosyal zekası yüksek öyle bir insandım yani. Hani müzik yaptığım için, o küçük yaşta da müzik çaldığım için o hani kızların da bir etkisi de olabilir bu konuyla ilgili. Çünkü onlar da benimle de takılmak isterdi aynı zamanda. Ama genelde o belli bir kesim erkekte nefret ederdi yani benden. Hani kızlarla takılıyoruz bilmem ne falan filan diye. Çünkü yani hani onların hayalini yaşıyordum ya. O zaman bile falan. <laughs> Bu işte hayatımın hiçbir yerinde değişmedi çocuklar.
Yakıyorsun kardeşim.
<laughs> Yakıyorsun kardeşim.
Kuvvet işareti burada.
Hayır, sosyal zeka başka bir şey ya. Allah Allah. So- zeka yüksek olmadı abi diyor. Oğlum sosyal zeka apayrı bir olay yani.
Düştü.
Öyle denir. Sosyal zeka denir ona. Aslan parça şu dünya yaratma oyununu oynamak sarar. Töbe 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 töbe.
Tövbe tövbe.
Oğlum oyuna giriyorum sonra sizler de kullar oluyorsunuz. İnsanlar bana şirk mi koşuyorsun pezevenk falan yazıyor. Abi yanlış anlaşılıyor ki bizim ülkede ya.
Helal Nur. Nur'a yardım. Nur'u bekle, can vereceğim. Biz de gideceğiz lan.
Aliko'nun ölümü aklıma gelir. Ali nasıl vefat etmişti? Mekanı cennet olsun. Ali sen nasıl ölmüştün lan?
Ali abi.
Su uzaylılar mı kaçırmıştı? Hastalıktan mı ölmüştü? Uzay... Victor O üç yazdı biri. Yılmaz. <laughs> Victor O üç. Bugün bir roket oynaya özlendi. Chat'liğine amına koyayım, Steam önerilere döndü ya. Hı? Ben ne alaka bunu izliyorum sabahtandır? Bir saat on dakika olmuş. Bir saat on dakikadır bu videoyu izliyor gibi hissediyorum ya ben. Hiç videoyla alakalı bir şey de dönmedi yani. Alakasız bir sohbet ediyoruz sürekli.
Helal lan sana.
Kimse de farkında değil bir şey demesem ya.
Çok iyi. Sage can gelince versene.
Bir de bana diyorsunuz ki kısmetse olur izle. Nasıl izleyeceğiz abi? dört dakika beş dakikalık videoyu daha bir saatte izlemişken üç saatlik şeyine nasıl izleyeceksin sen şu yayında? Kısmetse olur.